Merhaba arkadaşlar, C N R T V ekranlarındasınız. Gördüğünüz gibi bugün yanımda Hasan yok. Birkaç günlüğüne şehir dışına gitti. Biz de Hasan yokken yayınlanacak olan bölümler Hasansız olmasın diye kayıt yapmaya karar vermiştik. O gün maalesef sadece My Summer Car kaydı yapabildik. Birkaç bölüm üst üste çektik. Eğlenceli geçti fakat Farming Simulator çekemedik. Bu nedenle bugün ben Farming Simulator'da yalnızım. Ve ne yapacağım bugün biliyor musunuz? Hani save paylaşmamızı istiyorsunuz ya. Evet, save paylaşacağım sizle. Fakat Ali abiler de çok tembelmiş, hiçbir şey yapmamış demeyin diye yapılması gereken bir milyon tane iş var. Biraz bunları toparlayacağız. Haritayı toparlayacağız. Ondan sonra sizinle bu save'i paylaşacağız arkadaşlar. Bizden ayrılmayın. Evet, şimdi bakalım nereden başlayabiliriz. Önce bir etrafa şöyle bir bakalım. Burada boş duran tarlalar var. Burada da boş duran tarlalar var. <laughs> Ondan sonra burada dolmuş fakat bir süredir böyle bekleyen bir çim sistemimiz var. Sistem diyelim artık ona. Ondan sonra buranın içinde pancarlarımız, patateslerimiz var. Satılabilir. Ondan sonra burada yapağılarımız. Tamam, burada sıkıntı yok. Koyunlarımız ve ineklerimizin durumuna bakalım. Evet. İneklerde bak, koyunlarda hiç kuru ot yok. Önce bunu halledelim bence. Bunlarda da böyle bir titreme problemi var arkadaşlar. Bu nedir? Niye böyle yapıyor? Ama tipi çok güzel değil mi ya? Çok seviyorum ben bu Türk fiyatı. O da ne? Biz bunu geri vermemiş miyiz? Para yazıyor. Hemen verelim. Gel bakayım buraya. Hasan yokken biraz arkasından konuşayım. Gerçi arkasından konuşmak sayılmaz sonuçta. O da izliyor bu bölümü. Hasancım. Şimdi Hasan varken etrafı düzenlemek, toparlamak, her şeyi yoluna sokmak falan çok kolay değil arkadaşlar. O yokken fırsattan istifade etrafı bir toparlayacağım. Tane tane satayım şunları. Daha doğrusu geri vereyim. Almamıştık biz bunu. Oyun sesini biraz açtım. Gelmiyor demişsiniz. Bir bakalım. Gelmezse biraz daha açarız. Farming'de sıkıntı olmuyor. Biraz daha açılabilir hatta ama My Summer Car oynadığımız zaman traktörün sesi falan çok fazla geliyor. Şimdi hemen koyunlara bir şeyler vermek istiyorum. Nerede kamyon? Burada. Bunu götürelim. Sistemimizin kaldırabildiği oyunların sınırlı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bu ara yeni bir ekran kartı takmayı düşünüyoruz. Ama enteresan bir şey yapacağız. Yaklaşık yedi sekiz yıllık bir bilgisayara yeni nesil bir ekran kartı takmayı düşünüyoruz. Bakalım ne olacak. Ben araştırdım ne olur diye. Mesela bu bilgisayarın anakartı D D R iki destekliyor. Ama biz bu anakarta D D R beş bir ekran kartı takacağız. Takarsak ne olur diye araştırdım. Takılabilirmiş. RAM'lerde öyle bir şey yokmuş. D D R'ı neyse onu takabilirmişsiniz. Ama ekran kartında öyle bir sıkıntı yokmuş. Takacağız bakalım. Nvidia G T X bin elli Ti takmayı düşünüyorum. Hasan olur mu öyle şey dedi. Ben de olur inşallah dedim. <laughs> Bakacağız. Yeni bir sistem alacak durumda değiliz ama belki ekran kartını güncelleyerek daha iyi bir grafik alma ihtimalimiz olabilir. Bunu burada bırakıyorum. Klasik hamlelerimizi yapıyoruz. Taktik bu. Şimdi oraya gireceğiz. O çimleri alacağız. Koyunlara vereceğiz. Koyunlar o çimleri ne yapacak biliyor musunuz? Diye halledecek. Kapatmış mıyım ya? Elim alışmış herhalde. Her zaman olduğu gibi ileri sürüş tekniklerini kullanmam gerekiyor. Hasan olsaydı yine takılırdı. Hasan'ı şimdiden çok özledim Farming serisi içerisinde. Hasan geri dön Hasan. Hasan.
Ben o Tülay videosuna üzülmüştüm aslında, biliyor musunuz? Şimdi komik diye burada söylüyoruz veya her yerde kullanılıyor ama gerçekten üzüldüm yani. Ben buna başla. Fakat ben ona nasıl yetişeceğim? Gelme. Aa, çabuk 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 çabuk. Vaa. Şimdi arka tarafa geçmesi var bu işin. Bu sefer gelecek, takılacak bana. Çabuk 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 takılmadan. iki yüz ton, pardon iki yüze gidiyor aklıma hep. yüz yirmi ton çimi bir anda hapur hapur halledecekler şimdi. Çünkü iki bin sekiz yüz adet koyun var. Nereye gittiğini bile anlayamayacağız. İyi seyredin. Biraz daha. Heh. Ve çimler yok oluyor. Tamamdır. Şimdi dolduracak herhalde ha. Burada çim kaldı mı acaba? İnşallah kalmıştır. Var. Güzel. Bu çimleri de vereyim. O kırmızı ne ya? Ana, mazot bitmiş. Tüh, zam gelmeden alsaydık keşke. Her şeyi size daha düzenli bir save dosyası verebilmek için. Aslında şey yapsam çok iyi olacak. Buraları düzenlesem, hayvanlara filan yemini suyunu versem. Ondan sonra zamanı ilerletip yapağı satarak biraz parayı şöyle dört milyon, dört buçuk milyon filan yapsam. Ondan sonra tarlalar var tamamlanması gereken. Onları yaparız. Kaç bölümdür iki milyon parayla dolaşıyoruz. Para yastık altında duruyor, değerlenmiyor. Evet. Koyunlar. Geliyorum. İkinci sezonda multi oynayabilsek ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Hatta aslında şöyle bir şey istiyorum ben de. Sosnovka'da olabilir, başka bir haritada olabilir. Daha zor bir haritada olabilir. Araçları da sileceksin abi. Hiçbir şey kalmayacak. Sadece bir tane Türk Fiat traktör ve temel ekim malzemeleri. O şekilde zor modda başlayacaksın. Böyle bir garibanlığı bir hissedeceksin yani. Güzel olmaz mı? Ama iki kişi olursan daha güzel olur tabii. Bakalım ne oldu koyunlar. iki yüz kırk bin litre çim attık ama henüz yarıya bile ulaşamamış. Çok güzel. Ben de bu arada o zaman onu doldurana kadar hayvanların suyunu vereyim. Yani şu tankeri almak için bile defalarca hasat yapıp para biriktirerek alsak zevkli olmaz mı oyun? Bana zevkli olur gibi geliyor. Bir tane Türk Fiat traktörümüz olacak. O da bu dört yüz seksenden daha iyisinden de değil. Onunla aslında yamuk yumuk biraz da eğimli bir tarlayı biçeceğiz. Tek tarlamız olacak. Zor başlayacağız yani. Güzel olmaz mı? Ama multi olmak lazım. Multi olsan niye sallanıyorsun ya? Amacın ne? Ne G T A moduna bağladı. Ben içinde olmazsam da sallanıyor mu? Sallanıyor. Benimle alakası yokmuş. Çaydanlık. Evet, doldu mu? Doldu mu? Doldur artık. Bir kere daha alayım, ondan sonra gideceğim. Niye dolmuyor ya? Kaç şu an? Oho, yarıda da. Neyse ben bunu beklemiyorum o zaman. Ben o zaman e, kamyonu geri götürmem gerekecek. Evet ya. İyi götüreyim hadi. Ha, bu su ne oldu bu arada? Bir daha boşaltalım. Ben buraya geldikçe boşaltsam bunu anca dolar. Kaç oldu bilmiyorum da. Bakayım yüzde kaç. O da daha yarı olmamış. Ya kamyonu götürmeliyim. Çünkü ineklere de güç besini vereceğim. Saman vereceğim falan. Geri gelirim. Sen devam et. Ben yerli ve yabancı forumları karıştırdım. Dediğim gibi ekran kartıyla alakalı. Eski nesil bir anakart diyorum. Gigabyte'ın M A yedi yüz yetmiş U D üç Ultra Durable üç dedikleri gerçekten sağlam bir anakartmış. Kaç yıldır maşallah diyelim tık demedi. O anakarta bin elli Ti takmak istiyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde beş bin yedi yüz yetmiş ekran kartı vardı. Yanmıştı. Onun yerine altı bin beş yüz yetmiş takmıştık. O var şu anda. O yüzden böyle grafikler minimumda. yedi bin serisi falan ekran kartları takılabilir elbette. Ama yeni nesil ekran kartlarında güç tüketimi daha az. Sonra daha stabil çalışmaları vesaire gibi sebeplerden. Bu ne? Burayı ben toplayayım ya. E buraya da silaj makinesi lazım. Allah Allah. İneklerin durumu nedir? Yine çim lazım. Her zaman olduğu gibi. Şurada çimimiz var mı? Bir bakayım hemen hızlıca. Sonra da saman da koyarız. Hasan'ın rampaları duruyor. Buraya girmeyeceğim. Buraya girmeyeceğim. Bak aynı hatayı yapıyorum hep. Oo. Ben bu çimi önce çim kısmına boşaltacağım. Sonra da kalanını ama slash kuru ot diyor. Slash'ı doğrudan versek. Ben bunu doldurayım. Artanını da makineye dökerim. Makinede mod makine var ya. Karışım makinesi. Daha sera yapılacak. Bu haritada yapmadığımız bir şey kalmasın. Hepsini yapalım. Ondan sonra da yeni haritamız zor olsun. Oyun çok güzel. Bu oyunu harcamayalım. Tamam ya bitti artık oynamayalım demeyelim. İkinci sezona mutlaka geçelim. Hatta multi geçebilsek diyorum da ah ah. Hasan'ın evinde eski bir bilgisayar var. Eski dediğim işte ekran kartı yok, öyle kenarda duruyor. Eğer yeni alacağımız ekran kartını çalıştırabilirsek bu bilgisayarda bunun ekran kartını da ona takarız. Belki o zaman multi oynama şansımız olur. Bir tane daha oyun alırız Steam'den. Ne oldu ya bu? Her yere döktüm, hala çim kaldı içinde. Bunu da buraya dökeyim. Ziyan olmasın. Benzin bitti bitecek. Bunların suları ne durumda ya? Sen de zıplıyor mu? Şu anda hareket yok. Ben binince zıplıyor. Çok güzel. Müthiş. Burası çabuk dolar diye düşünüyorum. Doldu bile. Zıplamayı kes. Kesmiyor bak. Buraya çıkabiliyor muyuz ya? Ana çıkılıyor. Aa, İyiymiş bu iş. Kasaya atlayalım. Allah. Bu kadar ileri atlayamıyormuş. Bunu yeniden silaj makinesine vermeye gidiyorum. Dolusunu alacağım. Onu da koyunlara vereceğim. Bu arada geçerken bir de benzin doldursak iyi olur. Benzin almıştık hatırlarsanız önceki bölümlerden bir tanesinde benzin şeysi. Ne o? Benzin tankı almıştık. Aa, benzinlik var burada zaten. Doğru ya. Madem burada benzinlik var değerlendirelim. Oh paraya bak. Nasıl da gidiyor. Bu kamyonu kullanıyoruz ya, dolduralım. Yani öyle olmalı ki biz yine tabii zor aldık bunu da. Bu kamyon almak gerçekten zor olmalı oyunda. Böyle yüz yirmi tonluk büyük işler yapmak, milyon dolarlarla bu kadar kolay oynamamak lazım. Daha gerçekçi olmalı. Artık sizlerle beraber en iyi biçer döveri değil de orta bir biçer döver almak için tarlaya kendimiz sürerek, kendimiz biçerek oyunu zorlaştıralım dediğim gibi. Takipçilerimizle birlikte oynama meselesine de yazıyorsunuz ya yorumlarda. Ona da sonra gireriz. Gün olur, o da olur inşallah. Hem o zamana daha kalabalık oluruz. Server'ı doldururuz böyle. Bu haritada artık dokuza basarak harita açmamıza gerek kalmadı. Her yeri öğrendik ama tam olmasa da. Şimdi Sosnovka'ya geçince hiç girip bakmadım bile yani. O kadar uzağım haritaya. Nasıl olacak bilmiyorum.
Daha güzel bir alternatif varsa yorumlarda yazın lütfen. Böyle biraz daha engebeli, biraz daha zor. Gerçi Sosnovka da iyi gibi de o konuda. Kaçıncı alışım bu benim ya? İki mi? Bir doluydu. Bir de şimdi doldurdu, evet. Vay, zorlandı. Bekle burada. Aslında koyacağım bunu beş numaraya. Bu arada beş numara falan boş duruyor ya. Bir şey yapmak lazım onunla. Tamamdır bu iş. Artık şu koyunları da memnun edebilsek iyi olacak. Koyunlar bildiğin aç. Şu tarlaları tamamlayabilsek koyun faslını da kapatacağız aslında da. Ama koyunların çok ekmeğini yedik. Karlıymış gerçekten. Zor haritamızda da en kısa sürede bu koyun işine girmek lazım. Fakat böyle çim biçme makinesi, silaj makinesi falan alıp da yapamayacağımız için bayağı zor olacak. Gücümüz yetmez başlarda onlara. Böyle Amerikan kasabası değil de biraz daha bizim Anadolu'muzun köylerine benzeyen bir harita olsa değil mi? Bakmak lazım aslında, bir sürü mod var. Ne oldu koyunlar? Tamam, biraz daha olsa iyi de. Ben size biraz daha su vereyim ya. Suyunuzu bir kere daha dolduralım. Dolmamış mı? Doldur. Aynı yolu kaçıncı gidişimiz? Şunlar da böyle duruyor ya. Kuru ot yapacaktık güya. Şimdi güç besini vereceğiz ineklere. Yolları kullansam iyi de şurası kestirme ya. Güç besinini depolayacak yerimiz var mı? Var. Şeye koyabiliyoruz. O çim koyduğumuz yere. Onun için ben bunu doldurayım. Alabildiğini alsınlar. Alamadığını da... Bir dakika, bu arada nasıl durum? yüz elli ton olmuşmuş zaten. Ellerini uzak tut diyor. Makine çalışıyor diyor. Sistem şu anda aktif diyor. Şimdi ben bunu vereceğim. Samanları var gibi ya. Biraz daha saman. Bir dakika, bu bunu doldururken ben şurayı temizleyeyim ya. Dur bakayım. Bunun içi dolu mu? Bunun içinde bir şeyler var. Küçük siloking alayım. Bak işte buralar olmuş da. Biraz daha devam edebilsek, tamamlasak burayı. Siz save dosyasını alınca yine böyle beyaz şeylerden, kayışlardan aynen bu şekilde burayı tamamlarsınız arkadaşlar. Otomatikman hepsi toparlanır. Bu sile, küçük siloking'e de gerek kalmaz. Hmm, bayağı da topladık. Hı, tertemiz oldu. Burayı da alabilir miyiz? Bunu daha fazla ilerleyip de bozmayacağım. Bu kadar yeter. Kuru ot olarak veriyor herhalde. Biraz daha samana ihtiyaçları var. Samanı da hallederiz. Sıkıntı yok. Ben bunu şöyle geri geri. Ama gerek yok ya. Zaten burada durmuyor mu bunlar? Burada lazım bize. Şöyle koyacağım o yüzden. Dur burada. Doldu mu? Ha, buraya çıkılabiliyor. Yok artık. Dolmuş. Hasan'ın kestiği fakat geri gelen hortlak ağaç. Bize engel mi olacak yoksa? Başla. yüz yirmi ton. Ne oluyor bakalım. Güzel. Sonuç olarak kırk ton güç besinimiz oldu bile. elli ton. elli ton güç besini. Gayet güzel. Ama bayağı daha olacak. Yani otuz ton daha rahat alacak gibi. Kaç? yüz otuz inek. Bunun nesi eksik modun? Ona bir bakayım. Onu doldurayım. Hiçbir şey eksik değil. Çalışıyor herhalde bu. otuz üç ton daha var. Evet, çalışıyor. Saman.
Hemen saman. Bir miktar saman alıp bir kısmını ineklere verip bir kısmını da buraya atacağım. Yok mu? Ne? He. Yanlış tuşa basıyormuşum ya. F'ye basarak almaya çalışıyorum. Saman bana fazla gelir ama. Ne kadar lazım ineklere? otuz ton yarısı ise bir otuz ton yeter onlara. yirmi bir ton modun içinde vardı. Oraya elli beş gerekiyor galiba. otuz oraya altmış ton falan alsam yetecek ya. Tamam, altmış ton aldım. Bunu hemen bizim şeye vereyim. İneklere. Üstünden moda atayım. Neredeyse oldu ya. Bayağı bir şeyler yaptık. Şu beyazları da tamamlamak isterim ama zamanım yetmeyecek herhalde. Hı, tamam. Biraz fazla gelecek gibi. Şimdi ben bu silaj için şu e, mısırları bitsem. Nereye koyacağım ki? Değil mi? Öyle bir sorunum ortaya çıkacak. Götürüp başka yerde silaj yapmam gerekebilir. Oraya da bir mod kursam. Ama diğerleri lazım. Olmaz. Ya da şey yaparım. Fermentasyonu orada yaparım. Diğer bir tane daha var ya böyle silaj yapma yeri. Oradan buraya taşısam nasıl olur ki? Ya da duracak bekleyecek böyle bu tarla. Toprağın daha değerli olması lazım. Yani tarla boş durmamalı. Oyun mekaniklerinin zorlaşması lazım dediğim gibi. Eğer zor modda oynarsak baştan oynayacağımız bazı modları belirleriz, size söyleriz. Mesela şeyi de eklemek istiyorum ben. Gerçekçi hayvan fiyatları. Şu üç bin euroya koyun mu olur? on iki bin liraya koyun mu olur arkadaşlar? Hadi ineği anladım da. Cins inek diyelim, tamam olsun. Buraya biraz daha slash koyulabilirmiş. Yapılacak işler asla bitmiyor. on altı ton yeter herhalde ya, bakayım. Hı, tamam döktü. Aa. Daha olsa alacak mıydı ya? Alacakmış ya. Tüh. Neyse yeter şimdilik. Tamam, ne kaldı? Geriye o günlerden hatıra bakalım. Boşta duran cihazlar. Sinirim bozuluyor. Daha fazla gideri yok gibi. Şuna bakmak istiyorum. Hayvanlara baktık, tamam. Ha, şu. Şu ne? Isıtma santrali. Buraya talaş bırakacağız. Bıraktığımız talaşlar ısı üretecek, bize para kazandıracak. Ey yavrum ey. Bu makine kütükleri talaşa çevirecek. İki çeşit seramız var. Bunlar tamam. Hayvanlarla ilgili yapmadığımız bir şey yok. Yok değil mi? Hakikaten. Tamam. Şunu kullanmadık herhalde de önemli değil o. Pançer tamam. Ormancılıkta yapmadığımız bir şey kaldı mı burada? Şunu denemedik de. Şunu denedik. Şunu denedik zaten. Şu normal bir şey. Şunlar denedim. Ya şunu denedik. E tamam da bu makinenin aynısından bir tane daha var o zaman. Bu da talaş yapıyormuş. Bu. Bu da talaş yapıyormuş. Şunu denemedik. Da küçük taşımak için. Hayvanların eksiğine bakalım. Koyunların suyunu bir türlü tamamlayamamışız. Birazcık daha çim lazımmış. Ve oradaki çim artık yetmiyor gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım.
Şurada bir miktar daha şey var. Tam karışık tayın. <laughs> Almam gerekeni alayım. Onu da boşalttığım zaman ineklere bayağı bir bakmış olacağız. İyi olacak. Ama çimimiz bitti. Öyle bir sorun var. Kuru ot yüz tonu geçti. Güç besini altmış tonu geçti. Gayet güzel. Gayet güzel. Hatta fullenme ihtimali var o zaman güç besinin. Böyle olacaksa. Üretkenlik yüzde doksan dokuz. Çünkü temizlik yüzde doksan sekiz. Öbür tarafta temizlik yüzde yüz. Şurada. Biraz daha su. Bir doymadın suya. Nerede o? Heh. Al sana su. Al bir taraftan da dol. Bakıyorum. Ve böylece save dosyamızı paylaşmadan önce genel hazırlıklarımız tamam oldu arkadaşlar. Size... Aa, ne oluyor? En azından size biraz daha düzenli bir save dosyası verebileceğiz. Şunu şöyle kenara çekeyim. Şunu da güzelce park edelim. Motoru da durduralım. Oh, çok güzel oldu. Burada biraz gürültü olabilir. Başka yere kaçıyorum. Göl kenarı nasıl? Bu sefer şuraya çıkayım. Oo, tam güneşin alnında ama olsun. Şöyle hareketli suyumuz altta. Gıcırtılı sandalyemiz. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonu olsun. Bir dahaki bölümde oyunda denemediğimiz şeyleri tespit edip onları denemeye başlayacağız. Deneyeceğiz. Ne tespit edebiliriz onu da bilmiyorum. O talaş makinelerini deneyebiliriz. Nasıl o talaştan ısıtma olayı varmış, az önce gördük. Onu yapabiliriz. Yazın bakalım yorumlara. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? İkinci sezonda Sosnovka'da oynayacak gibi görünüyoruz. Fakat güzel mod tavsiyeleriniz varsa iyi olur. Şimdi bir arkadaş şöyle bir yorum yapmış. Zaten modlarla oynuyorsunuz. Bir de mod bir haritada oynarsanız kasabilir, bilgisayarınız iyi değil demiş. Doğru söylüyor. Yeni sistem çalışırsa, ekran kartı bu sistemde çalışırsa o zaman sorun olmaz. Her türlü oynarız ama öyle olmazsa Sosnovka'da oynayalım. Sosnovka'yı da merak ediyorum açıkçası. Onu da oynamak istiyorum. Ama zor modda işleri biraz daha gerçekçi hale getirerek, hayvan fiyatlarını falan gerçekçi hale getirerek mesela ve Türk fiyat traktörle başlayarak, minimumda başlayarak bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, Hasan'la beraber buna tabii karar vereceğiz ve birlikte yeni sezona başlayacağız arkadaşlar. Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Henüz videomuzu beğenmediyseniz beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bunu ve daha birçok oyunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Muhabbetimizi seven dostlara selam olsun. Hoşça kalın.